Ara gelsin, tıkla gelsin de.
Nohutçu Niko geliyor geliyor, ara hemen.
Ara gelsin, tıkla gelsin.
Ara ara adrese fırtına gibi teslim hemen, aramazsan bulamazsın YouTube'da, TikTok'ta, Facebook'ta, Instagram'da ara ara gelsin adrese Nohutçu Niko hızıyla.
Tıkla gelsin. Fatih nohutçusu Niko dayı. Ara gelsin, tıkla gelsin.
Evet, evet, evet. Ara da gelsin, tıkla da gelsin hele.
Hızına yetişilemez aslan Niko.
Ara gelsin, tıkla gelsin.
Hızına yetişebilecek adamı tanımam Niko.
Aramazsan gelmez, tıklamazsan hiç gelmez abi.
Geliyor yeri bas gaza Niko. Damak tadını hisset, bu lezzet hiçbir yerde yok.
Oynamaya devam edelim abi biz böyle.
Yok agam yok, bu lezzet hiçbir yerde yok.
Evet, Fatih şehrimizin nohutçusu Niko dayı.
Damak tadının adresi Nohutçu Niko.
Böyle abi, böyle, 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 böyle.
Geliyor yeri bas gaza Niko. Damak tadını hisset, bu lezzet hiçbir yerde yok.
Gaziantep'te bir tane abi, ikincisi yok.
Her yerde bulamazsın Nohutçu Niko'yu. Gelirsen bulursun agam damak tadının yolunu. Yolumuz belli, zirvelerden servis yapıyoruz, yapıyoruz bu işi.
Nohutçuların adı varsa Nohutçu Niko'nun hem adı var hem tadı var memleket.
Lezzeti dağıtıyoruz. Her yerde bulamazsın Nohutçu Niko'yu. Gelirsen bulursun ağam damak tadının yolunu.
Buyur abi. Buyur abi, buyur abi, buyur.
Yolumuz belli, zirvelerden servis yapıyoruz, yapıyoruz bu işi.
Her zaman döşemeye devam ediyoruz abi. Bak, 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 bak.
Fırtına gibi geliyoruz.
Bak memleket.
Geliyoruz.
Tıkla gelsin abi şu güzelliğe bak.